Arkadaşlar, burada bütün Beyblade X oyuncaklarının takvimi var. Bu gizem, bu Beyblade'lerden hangisini açmamızı istiyorsunuz? Kazim'in Beyblade'i ile baş Kazim'in Beyblade'i karşımızda. Ve Ka- Nanario'nun Beyblade'i. Bu da o da şövalye olan. Yılan olan ise Yılan olan ise kırmızı Beyblade ve Gergedan Beyblade'i o Poğaça'nın ve Clawlion. O ise Majo King'in. Jackson'ın ki de burada. Ama Slow Run'ı açmamız için ne diyor? iki bin like ile Slow Run'ı Run'ı açabilirsiniz. Siniz. Duydunuz mu arkadaşlar? Şimdi şimdi yorumlara bir bakalım. Şimdi kum saatini çevireceğim ve hangisine karar verdiği, hangisini desteklediğinize bakacağız. Hadi ilk önce ilk önce ilk önce doksandan başlayalım. doksan dokuz, doksan dokuz, doksan sekiz, doksan yedi, doksan altı, doksan beş, doksan dört, doksan üç, doksan, doksan bir, doksan, doksan, seksen, seksen dokuz, seksen sekiz, seksen yedi, seksen altı, seksen beş, seksen dört, seksen üç, seksen iki. Arkadaşlar saymamıza gerek yokmuş. Süre doluyor. Bakın arkadaşlar, süre doluyor kendi kendine. Dol artık. Evet. <clears throat> Bakalım siz hangisine karar verdiniz? Ve sizin Clawlion'a karar verdiğinizi gördük arkadaşlar. Harikasınız. Clawlion birkaç yıl önce bende vardı. Hadi şu Clawlion'u açalım. Arkadaşlar, Clawlion'u açmak için makas getirdim.
İşler düşündüğüm gibi gitmedi müzik teyze. Ama kamyonunu bitirmek için daha basit bir güne karar verdim.
Evet. Burada açma yeri var. Açalım. Hadi şimdi açıyoruz.
Hmm. Teşekkür ederim Bay Grover.
Beyblade takvimimiz var. Bir Beyblade listemiz var. Beyblade nasıl yapılır? Bakın arkadaşlar, böyle şöyle böyle şöyle yapılıyormuş. Neyse ki bizde bunlar var. Ve fırlatıcı da var.
Ve sonunda teyze yorgunluktan ölüyor. Daha aydınlanıp olması gerektiği gibi olduğunda doğrusu hiç.